Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Clash Royale'da Retro Royale modunda oynayacağım. Bu Retro Royale modu arkadaşlar klasik mod. Ee, şampiyon enderlerindeki birlikleri kullanamıyorsunuz. İşte İskelet Kral gibi, Keşiş gibi. Ee, şöyle, benim orijinal destemde zaten sadece bir tane şampiyon var. O Kral, İskelet Kral. Onun yerine avcı, e, avcı ve cadı koydum bazı oyunlarda. E, o şekilde oynayacağım. E, hazırsanız karşılaşmalarımıza geçelim. Maçımıza geçelim arkadaşlar. Şu destem bu şekilde. Arattım. Bu Retro Royale Klasik modda ilk maçımı atacağım. Rakibimizi buldu. Oo. Dev İskelet'le karşılık verelim. Bir Mega Minyon. <laughs> Rakibimiz de Mega Minyon attı. Bizim avantajımız kulenin de vurması. Güzel, yarasaları erken kullandı. Alev topu. Enerjisi kalmadı. Burayı savunamaz. Çok güzel. Çok boş enerjiler harcadı. Direkt koydum cadıyı. Hı, güzel savundu. Korumalar attım belki Dev İskelet'in vurdurabilirim diye. Bombasını ama olmadı. Olsun, Mega Minyon'la savunduk. Çok erken aldık ilk kuleyi. Güzel. Çok agresif oynadı çünkü, oynadı çünkü rakibimiz. İşte alev topu, yarası, her şeyi boş attı. Benim savunmamı bilmeden attı bunları. Bir kıvılcımla çıkalım. Güzel, çarpma cadıyla savunduk. Bir tane vurdu. İki tane vurdu. Beklediğimden fazla vurdu. Sağ tarafa savunma koyalım. Çok orta taraftan geliyor. Güzel. Alev topun cadıya atamaz şu an. Zaten fazla enerjisi yok. Bir de balona kullandı. Diğer kuleyi de aldım.
Bir de iskelet daha attım. üç alır mıyız? Çok güzel arkadaşlar. üçü alamadık. Olsun. iki aldık. Yeter. Mega Minyon'la balona vurdurmadık çoğunlukla. Yani istediğini yapamadı. Yeni maçımıza bakalım. yirmi bir win almış karşıdaki rakibimiz. Daha güçlüdür herhalde bu rakip. Köprüden Kraliyet Devi. Dev iskelet yetişir mi? Bilmiyorum, belki yetişirdi ama koruma attım. Okları varmış. Çarpma geç attım arkadaşlar. Tepki veremedim. Hazırda bekletmem lazımdı aslında. Benim hatam. Enerjimin dolmasını bekliyorum. Savunamadık topla. Vurdu. Olsun. Bir birim daha koyar mı oraya? Yok, koymadı. Bir birim daha koysaydı yıldırım atacaktım. Dev iskelet. Bu sefer çarpı hazırda bekletiyorum. A. Rakibimiz çarpı yanlış yere attı. Kuleye mal oldu bu. Güzel. üç alır mıyız burada? Kıvılcım iki defa vurdu. üç defa vurdu. üç aldık arkadaşlar. üç garanti. Rakibimiz pes etmemiş hala. İlginç. Çok güzel. Korumalar son anda vurdu. Kıvılcımı aldım. Yıldırımla aldım pardon. üç taş attık. Güzel.
Ödülümüzü alalım. Evet. Arkadan bir korumalar atayım. Enerjim de olsun. Tomruk varmış. Cadıya attım hemen. Hmm. Topla savunacağım orayı. Mega Minyon attım. Güzel. Alev topunu kullandım. Çok güzel. Mega Minyon iki tane vurdu. Soldan atak yapmaya devam edeceğim. Bir kıvılcım atıyorum. Çıkalım. Top yetişir mi? Böyle korumalar. Güzel iskeletleri savunuyor. Yetişti. Çok güzel. Sadece bir tane hasar vurdu. Bence güzel. Güzel savundu. Son anda mini Pekka ile attı. Bir saniye geç kalsa vurduk bir tane kıvılcımla. Mega Minyon'u savunalım. Çarp atalım. Sıkıntı yok. Güzel. Alev topu kullandı. Gerek yoktu bence. Zaten bir dakika kaldığı için savunmadım. Topu şimdi koydum. Çok güzel. Sadece bir tane vurabildi. Ve dev iskelet kuleye gitti. Dev iskeletin bombası alır zaten orayı. Çok güzel. Mükemmel. Bir kuleyi aldık. Bir atak daha yapıyorum. Varili savunmayacağım. Direkt balon savunacağım. Mega Minyon artı şeyi attım. Çok güzel. Çarpmayı da attım iskeletlere.
Çok güzel. Kendini kendini counterladı. Tomruğu atmasa dev iskeletten şey yapmıyordu. Mini Pekka dev iskeleti vurmaya devam edecekti. Güzel iki taç çektik. Orada tomruk atması mini Pekka korumalara döndü arkadaşlar. Dev iskelet de kule dibine girdi. Bombayla aldık. Çok güzel iki taç çektik. Yine jetonumuzu alalım. Başlayalım, bir savaş daha atalım. Güzel, rakibimizi buldu. White. on dört win almış. Bir top koydum. Çok güzel. Ah, yanlış koyduk. üç tane vurdurttuk. Hatta dört tane. Baya kötü başladık. Balon attı. Bu biraz agresif bir hamle. Eşitlemem lazım. Kılıcımla çıkıyorum arkadan. <laughs> Çok güzel. Çarpı iskeletleri aldık. Valkyrie aldık. Prens geç koydu. Aldık arkadaşlar bu kuleyi. Hem Prens'e vurdu hem kuleye vurdu. Dev iskeletin bombasına bile gerek kalmadı. Dart Goblin'i de aldık. Bir cadı soldan savunma. Çünkü oraya oynayacaktır. Saldı mı, ne yaptı? Saldı galiba. Aynen. Ağlamaklı işaret atıp çıktı arkadaşlar. Galiba. Aynen. Rakibimiz ağlayıp çıktı. Güzel. Bir win daha aldık. Alalım ödülümüzü. Bir maç daha atalım.
Köprüden Kara Prens. Korumalar artı topla savundum. Arkadaşlar cadı yerine avcı aldım bu sefer. Oo, kıvılcım atalım. Barbarlar attı. Mega Minyon da atalım. Çok güzel. Kıvılcımızın canı hala fazla. Çok güzel. Kıvılcım hem avcıya hem şeye vurdu. Kuleye vurdu. Köprüden balon attı. Avcı gelmesi için yığdım her şeyi. Avcı kuleye vurdu. Son enerjisiyle balon atmış köprüden arkadaş. Sol tarafa aldık arkadaşlar. Yıldırımla alırım oraya her türlü. Sağ taraftan atak yapıyorum. Hava savunması yaptı tamamen. Mantıklı. Yeterse. Bir tane vurur mu? Yok, vuramadı. İyi savundu çocuk. Aslında bu çocuğu counterlıyorum arkadaşlar. Yani kazanması çok zor. Balon almış iki tane havacı destem var. Mega Minyon artı avcı. Ve barbarlar kıvılcımla tek atıyorum direkt. Savunma yapsak yeter artık. Yıldırımı attım. Karşıma sürekli balon oyuncuları geldi arkadaşlar. Yani Mega Minyon'la kaybetmem çok zor. Çok güzel. Bu winimizi de aldık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, klasik modda oyunlarımız bu şekildeydi. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.